<laughs> tamam, tamam kim aldı bakayım kim aldı? Ben <laughs> almak yok hayır al. Hayır, yani, yok, aldı. hayır 1, 2, 1 2 3 hayır. Hayır. Yani, Adam, evet. <laughs> O yapmıyor. Kuzu, tamam. ben. Yerde tam. Yerde Ver. sen de git kuzum. Sen de geç. Hadi geç bakayım. <gülüyor> <Gülüyor> evet. bir ben, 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 ben. Ver. yeter Hadi.